Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün de bol malzemeli, oldukça lezzetli, şahane bir salata tarifiyle sizlerleyim. Ana öğün olarak da tüketebileceğiniz, gün sofralarınızda süsleyebilecek bu güzel tarifin dilerseniz hemen yapımına geçelim. Kaynayan suyumuzun içerisine bir tatlı kaşığı tuzumuzu atalım. iki su bardağı kuskusumuzu da ilave edelim ve haşlanmaya bırakalım. Ara ara karıştırmayı unutmayın, kuskuslarımız yapışmasın. Bu arada bardak ölçümüz de iki yüz mililitrelik klasik bardak. Gördüğünüz gibi bir taraftan da salatamızın içerisine koyacağımız malzemeleri hazırlıyorum. Közlenmiş kapya biber, haşlanmış mısır, turşu, dereotu, haşlanmış tavuk etimiz var. Tabii bunun hepsini kullanmayacağım. Bir kısmını dideleyeceğim. Ve sarımsağımız var. Sarımsağımızı da sarımsaklı yoğurt hazırlarken kullanacağım. İçerisine biraz da mayonez ilave edeceğim. Şimdi bunları doğrayarak devam edelim. Bu arada da makarnamızı az önce de söylediğim gibi ara ara karıştırmayı da unutmayın, yapışmasın. Evet, malzemelerimiz de hazır. Turşunun bir kısmını da üzerini süslemek için şöyle dilimledim. Tavuk etlerimizi de didikledim. Şimdi sıra geldi hepsini birleştirmeye. Haşlanan kuskuslarımızı da musluğun altında suya tutarak süzgeçten geçirdim. Üzerine de varsa süzme yoğurt, eğer süzme yoğurdunuz yoksa benim yaptığım gibi beş yemek kaşığı tava yoğurdu koyabilirsiniz. Her ikisi de yoksa normal yoğurdunuzu tel süzgeçten geçirip o şekilde kullanabilirsiniz. Üzerine de şöyle iki diş sarımsağımızı rendeledim. iki yemek kaşığı mayonezimizi de ilave edelim. Koyup koymamak da serbestsiniz. Eğer sevmiyorsanız mayonezi koymayın. Tamam, bu yeterli. Evet, tüm malzemelerimizi birleştirdim. Mısırımızın bir kısmı ile halka halka doğradığımız turşuyu da üzerini süslemek üzere ayırdım. Şimdi malzemelerimizi karıştıralım.
Yoğurdu gözüme az geldi. Şöyle bir yemek kaşığı daha yoğurdumuzu ilave ediyorum ve karıştırma işlemine devam ediyorum. Hatta biraz da şöyle zeytinyağımızdan koyacağım. Zeytinyağını da iki yemek kaşığı kadar koydum. Malzeme listesini videonun altına açıklamalar kısmına da kaydedeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Tuzla karabiberimizi de ilave edelim. İçerisinde turşu olduğu için çok tuz koymuyorum. Bir çay kaşığı tuz yeterli. Yine karabiber de ilave ediyorum. Yarım çay kaşığı kadar. Karabiberi de bir çay kaşığına tamamladım. Biraz daha ilave ettim. Evet, güzelce karıştıralım. Sunum tabağımıza koyalım. Hepsini güzelce karıştırdım. Şimdi sunum tabağıma ilave ediyorum. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Davet sofralarının aranan salatalarından, aranan lezzetlerinden birisi olacağına o kadar eminim ki denemediyseniz bu şekilde mutlaka deneyin arkadaşlar. Eğer sarımsaklı yoğurtlu yapmak istemiyorsanız diğer malzemeleri aynen koyup zeytinyağı, limon, biraz da nar ekşisi ilave edip aynı şekilde yapabilirsiniz salatanızı. Evet, süsleme işlemimiz de tamamdır. Görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Adeta sanat eseri gibi oldu arkadaşlar. Yemeğe kıyamazsınız. Misafirlerinize de bu şekilde süsleyip ikram edebilirsiniz. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Hala kanalıma abone olmayan arkadaşlarınız varsa abone olup bildirim zilini açarsanız bu ve bunun gibi tariflerimi kaçırmamış olursunuz. Şöyle zeytinyağı döküp son dokunuşumuzu da yaparak videomuzu sonlandırıyorum. Afiyet olsun.